Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle spor, vücut geliştirme sporu yaparken kullandığım bazı ek besinleri, ek gıdaları paylaşacağım. Yani bunu profesyonel olarak yapıyor değilim ama bildiğim şeyleri de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu görmüş olduğunuz protein tozu Multipower'ın kaliteli bir markadır. Fiyat performans bakımından güzel bir markadır. Bu tam 2 kilo 2000 gram yani. 66 servis olarak. Bunun ben Oreo'lusunu aldım. Hoşuma gitti Oreo'lusu. Oreo'lusunu kullanıyorum ama bunun bisküvilisi, değişik olanları da var. Yani tat olarak da güzel bir ürün. Fiyatı da yaklaşık 3000 TL civarında. Ama fiyat olarak, performans olarak fiyatı bence güzel bir ürün. Tabii beslenmenize, günlük protein alımınıza alabiliyorsanız, yiyerek alabiliyorsanız buna gerek yok tabii ki ama ben çalıştığım için yoğun tempoda günlük protein miktarını karşılamadığım için bunu da kullanıyorum. Bu markanın aynı zamanda şöyle bakarsanız kreatini de var. Çok güzel bir marka bu da. Multipower aynı. Bu da 500 gram. Tek servis 3 gram olarak 147 servis. Bu da fiyat olarak 1800-2000 TL civarında. Bu da fiyat performans ve karşılığını verme bakımından kıyaslandığında güzel güzel bir ürün. Kreatin, bunu işte belli bir süre kullanıp ondan sonra 1-2 ay ara vermek gerekiyor. Böbrekleri biraz yorduğu için fiyat performans bakımından güzel bir ürün. Multipower. Burada da Amino var. Big Joy'un Türk markası. Bunu Big Joy aldık. Normalde Multipower alıyordum. Bunu Big Joy denemek için aldık. Bu da fiyat performans bakımından güzel bir ürün. Amino kasların onarımında yardımcı oluyor. 42 servis bu da. 10 gram her servisi. Antrenman öncesi ve antrenman sonrası da alabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Şimdi bu da aynı şekilde. Bu da kreatin.
Bu da aynı şekilde günlük 3 aylık bir ürün bu da. Bu da kapsül olarak alıyorsunuz. <clears throat> Hardline'ın. Burada da ZMA'nın magnezyum, çinko, kas krampları girmesini önlemek için, bir de rahat uyku uyumak için. Bu da Big Joy'un. Bunu da günlük 3 servis alıyorsunuz. Magnezyum, çinko ve B6 vitamini. Bu da 40 servis. Bu da Big Joy'un kullandığım bir ürünü. Bunlar bu C vitamini. Kışın zaten biliyorsunuz C vitamini vücudun bağışıklığı için çok önemli. Bunları Migros'tan almıştım ben. Yaklaşık 120 TL civarları falan. Şunun fiyatı da 400 TL civarında. Şu aminonun da fiyatını söyleyeyim. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 600 ya da 700 TL civarında. Diğerlerinin zaten fiyatlarını söylemiştik. Onun yanında şu omega 3 şu da aynı şekilde 1100 lira civarında falan. Şu omega 3 biliyorsunuz. Böyle kapsül olarak içinde var ama bu bitmiş tabii ki. Bunu yenisini alacağız. Bu da 30 kapsül. Bu 3 şişe falan oluyor. İşte günlük bir sabah bir akşam içebilirsiniz. Sonuçta bir ilaç değil. Bunların hiçbir ilaç değil. Burada da işte ödem atmak için kiraz sapı çayı, vücutta oluşan ödemi daha kolay atmak için kuru yemiş badem, işte enerji vermesi için, işte kaju, işte fındık fıstık. Bu da multivitamin. Bu da aynı şekilde içinde 40 tane falan olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Bu da ilaç değil aynı zamanda. İşte vücudun gerekli multivitaminlerini bu şekilde karşılayabilirsiniz. Bu da yulaf ezmesi, biliyorsunuz zaten. Spor yapanlar yulaf ezmesi, günlük yumurta, yulaf ezmesi. Bu da işte yoğurtla birlikte ya da sütten birlikte karıştırıp Yediğiniz zaman hem daha güzel kıvam falan daha güzel oluyor. Daha rahat oluyor. Bir de şu şöyle protein barlar var. Bunları alırken de dikkat edin. Şu arkasından size göstereyim şöyle. Bakın şurada içinde olan kısımlara baktığınız zaman şöyle bazı böyle protein barlar protein bar diye satılıyor ama arkasına baktığınızda şeker miktarı ya da karbonhidrat miktarı çok yüksek oluyor. Bunun şeker miktarını söyleyeyim. Bunda 1,5 gram şeker var. Protein olarak da 27 gram protein var. Bazılarında çok az protein, çok yüksek miktarda şeker ya da karbonhidrat var. Onlara dikkat edin alırken şu. Bazıları protein bar değil, şeker bar oluyor. Vücuda daha çok zarar veriyor. Bir de şu, bunda antrenman öncesi Pro-Workout, ben portakallısını aldım. Antrenman öncesi yarım saat önce bir kapak ya da bir kapağa yakın kullanıyorum. Biraz yan etki olarak kaşıntı yapıyor ama bir enerji veriyor. Bu da Big Joy'un marka olarak. Şunun fiyatını da söyleyeyim. Şunun fiyatı 20 tane falan oluyor içinde. 20'li alıyorum ben bunu. İndirimli fiyatı 1200 TL falan alıyorum. Yani tanesi 60 TL'ye falan gelmiş oluyor. Bu Pro-Workout da aynı şekilde 920'li 900 TL'ye geliyor. Burada kuru yemişlerin zaten fiyatlarını marketlerden falan biliyorsunuz. Şunları da fiyatlarını söyleyeyim. Şu multi vitaminin fiyatı bu da 400 TL civarında. Şu Omega'nın da bunu her yerde fiyatları değişiyor. Ben bu şekilde alıyorum. Bunun da fiyatları 600-700 TL ama 3 tane şişesi var. Ayrıca zaten matara falan da veriyorlar aldığınız yerden. Bunların yanında glutamin almayı düşünüyoruz bu aralar. İşte şu an için bunlarla devam ediyoruz. Şeker tüketmiyoruz. Sıfır şeker desek yeridir. Kola bazen içiyoruz ama şekersiz içiyoruz. Her zaman içmesek de. Yani benim kullandığım ürünler şu an bunlar. Elimden geldiğince sizlerle paylaşmak istedim. Marka olarak da Multipower iyi bir markadır bildiğim kadarıyla.
Çünkü protein ve keratinin değişik markalarını da kullandım. Performans olarak Multipower beni tatmin eden ürünlerden biri oldu. Teşekkür ederim. Abone olursanız daha <laughs> değişik videolarla sizlerle bu yolculukta beraber devam ederiz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin.